Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın.
Şarköy elli dokuz. Bizi takip etmeyi
Hasan Demir tanıyor musun abi?
Tanışacağız, az kaldı. Yakında. Sizin kanal değil miydi o? Süreç kanalı. Panama'ya geçince.
Şarköy elli dokuz. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Şarköy'de Cuma Pazarı. Fiyatlar avuç kırk. Taze fasulye falan da var. Şöyle bir dolaşalım. Metin Eş'ten oraya kadar gidelim. Biber otuz lira, patlıcan otuz, salatalık yirmi beş. Evet. Şurada açık turşu satılıyor. Turşu suyunun bardağı tatlı yirmi, acı yirmi, içine turşu koyarsa kırk lira diyor. Az önce okumuştuk. Evet. Çiçekler.
Orası iki yüz elli, arka iki yüz. Aynen.
Güller, çilek.
Onlar tek köy bu. Kök bunlar.
Sen yumurta falan baktın mı?
Ben burada ileride bir köylüden aldım yirmi tane.
Ha, tamam. Arkadaşlar bolca çiçekler var. Artık yaz geldi. Mayıs ayındayız. Çiçekler açmaya da başladı.
Pazara girdim ben.
He?
Bak aldım, patlıcan aldım.
İyi yapmışsın. Dolma, dolma alsadım biraz.
Dolma biber aldım, taze fasulye aldım.
Tamam.
Mantar aldım. Sen
Biraz yerim ya. Burada patlıcan yirmi beş lira. Biber kırk lira.
Anne! Anne aldım ben.
Salatalık yirmi beş liraya kadar düştü. Domates otuz diyor.
Şey almadım ben de.
Burada çilek seksen. Çilek seksene de gördük. yüz yirmi beşe kadar çilek var şu anda.
Ama o güzel çilek özendim alayım istedim.
Bakarsın. Nerede gördün?
İşte orada beklediğim yerdeki güzel.
Hı. Yakın sonra çıkarsın ya. Ben eve gelince yatacağım, dinleneceğim. Akşam bisiklet turu var.
Evet, pembe domates elli. Dalından otuz beş lira. Biber seksene var, elliye var, yüze var. Şu kırmızı acı biberler herhalde yüz lira. Buradaki biber farklı bir çeşit, elli liraya da biber var.
elli çuvalı.
Kavun tane yüz lira diyor. Şurada da var kırk liraya biberler. altmışa da var. altmış. Patlıcan ortalama yirmi beş otuz arası. Domatesi yirmi beş lira civarı.
otuz beş lira sattım
Hmm. Sağ ol paşam. Bu çocuk da sağ olsun nerede görse bana selam veriyor da. Kim olduğunu bilmiyorum henüz yani. Bit, bit, henüz tanışıp da bir şeyler alamadık. Belki de tanıştık ama hatırımda kalması mümkün değil.
Hadi bakalım abi, hadi bakalım abi.
Evet, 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 evet. Salatalık burada yirmi beşe de var. Ne diyor burada? Ha, köy biber diyor. Köylerde biber çıktı mı canım?
Köy biber adı mı?
Adı köy biber be. Daha biber, bir sebze falan çıkmadı ki yerli.
Daha stilleri yeni çıkıyor. Stil herhalde.
Az önce teyzemle karşılaştık burada da.
Ha, pazara mı çıkmış?
Hmm. Sarıldık biraz ağladık.
Hı.
Ondan sonra dedim geleceğiz bir ara. Bir aradan geleceğiz. Şu sıkıntılı günleri bir atlatalım. Gideriz. Pazartesi günü falan herhalde. Burada da ıspanak kırk lira diyor. Semizotu kırk lira. Pazartesi günü herhalde herhangi bir işimiz yok gibi görünüyor. Evet, herhangi bir şey yok pazartesi günü. Çarşamba günü ya o kadar yoğun ki dün bisiklet turu yaptık Uçmakdere'ye. Bugün akşam saat altıda yapacağız Terziköy'e. Yarın Evreşe turu yapacağız. Üç gün peş peşe ilk defa bisiklet turu yapacağız. Bu benim için çok yorucu olacak.
Bak poşet küçük ama şey
Evet. Yorucu olacak bizim için ama.
taze yani yoğurt.
Pazar günü de dört Mayıs İdris Şenliği yapılacak. Gaziköy'de, orada olacağız.
Mantar yüz otuz, yüz elli, otuz, otuz beş gibi gördüm ama yüz elliymiş. Dayı kimlik kaybetmiş.
Teknik koymuş kimliği
He?
Kimliği nasıl koymuş?
Millet enginar oluyor baksana.
Seviyor musunuz? Vallahi yetmiş beş lira tanesi.
Tanesi kaç? yetmiş beş lira oy maşallah. Sudan ucuz.
Yoksa bana çok iyi paracı
Hmm. Patlıcan da burada elli liraya. yirmi beşe otuza vardı. Burada elli lira.
Gideceğim mi? Edirne yani.
Ee, markette kaç paradı? Patates burada yirmi beş otuz lira. Aşağı yukarı öyle ama markettekiler çok kötüydü ya görünümleri.
Ama hepsi artık öyle. Hepsi
İyi. Yeni mahsul.
zamanı onların.
Yeni mahsul çıkmadığı için değil mi? Burada da salatalık on lira, hayret. Salatalıklarla ilgili bir şey duydum. Ee, nereden geriye gelmiş galiba salatalıklar.
Ama bilmiyorum, bayağı uygun ama ya.
Balık balık kokuyormuş diye salatalıklar bir ülke, evet bir ülke geriye göndermiş salatalıkları. Herhalde ondan dolayı. Bak burada da yumurta satıyorlar yedi lira.
Sen de benim kapımın önünden geçme.
Burada çilek yüz yirmi beş lira. Şurada az bir şey kalmış. Geçen aldığımız çilekler ot gibiydi ya. Ne tat vardı ne lezzet, ot gibi. Bir tadı yok yani. O mis gibi kokan çilekler Bursa'da e, bizim bir arkadaş getirmişti. İri kocaman. Yedikçe hem ağzında böyle çok güzel bir tat bırakıyor. Bal gibi. Hem de kokusu var.
Tat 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 zeytin harika buyurun.
Bir ara sol tarafa da gideceğiz. Giyim yerden çekeceğiz ama bugün değil. Evet. kırk lira, domates otuz beş. Ispanak kırk lira, salatalık burada kırk lira. Az önce on lira salatalık vardı, burada kırk lira.
Evet, Şarköy geldi. Şarköy'ün bir numarası geldi abiler.
Vay, bir numaramış haberimiz yok. Şurada mandalina değişik bir cinsi var. Onun ismini biliyordum ama şimdi hatırlamıyorum. Hatta bir ara bunu ben soyup yemiştim.
üç yüz elli.
Basri Seçkin'in doktor evinin bahçesinde vardı ondan.
Yanlış mı doğru mu bilmiyorum ama kabuklarını yeniliyor diye duymuştum. O ürün kabuklarını yeniliyor diye duydum. Ben mandalina gibi bir şey zannettim onu. Pek de bir şey anlamadım tadından. Vay maşallah, erik iki yüz lira. Erik iki yüz lira. Burada çilek yüz lira. Evet. on beşti. Şey yetmiş beş lira. Burada da çilek yüz lira. Domates otuz beş lira.
Sen çık caddeye, pazardan çıktığın gibi sağa doğru yönlen, gel bu tarafa doğru.
yedi lira yumurta bak Ali abi de.
Pazardan geri dön şimdi caminin oradan.
Almadın mı sen yumurta?
Aldım.
Cad ha, geri dön.
Alişer Ali abi.
Sağa dön.
Ben bir salatalığı yirmi dokuzdan mı aldım?
Tamam, o kadar alış alma para var.
Bol bol sebzeci var. Patlıcanların ortalaması otuz. yirmi beşe de görmüştük ama ortalaması otuz lira arkadaşlar. Salatalık da otuz, on liraya da vardı. Burada iki yüz liraya kiraz çıkmış. Çilek yüz lira zaten. Kabak otuz lira. Fiyatlar geçen haftalara göre sanki bir tık daha ucuzlamış gibi geldi bana. Değil mi? altmışa falan seksene satıyorlar salatalığı. Salatalık bayağı normalleşmiş. Biberler de sanki bir tık düşmüş. Bak erik. İşte bazıları da uyanıklık yapıyor. Erik yazmış. Erik yazmasa biz onu karpuz zannedecektik. İyi oldu yazmış. Ama fiyat yazmamış. Zahmetin fiyatını yazsa daha iyi olurmuş.
Fiyatını ürünlerin pazarda ürünlerin üstüne fiyatını yazın. Yazın ki vatandaş görsün, ona göre almak isteyen alsın. Fiyatını görmeden vatandaş gelip de soracak mı her seferinde? Benim aklıma direkt şu geliyor. Adamına göre fiyat veriyorlar anlamına geliyor. Yani oraya yüz yazsa birisi gelse seksen'e ver yeter falan da der. yüz elli de der. Yani demek ki o anlam çıkıyor. Benim mantığıma göre öyle. Ama etiket olsa herkes bilir. Burada da tarım aletleri. Çanlar, manlar. Evet, çamaşır sucu arkadaşımız eniştemiz. Baksana peşi satarlar gibi oturuyor.
Bizi çağırdılar.
He, bu. Çilek yüz lira. İstersen giderken biraz çilek alabiliriz.
Alayım buradan sen ne yapıyorsun?
Çamaşır suyu var mı abi sizde?
O da satıyor yumurta.
Çamaşır suyu. İyi hadi bakalım. Çilek alalım bir, bir kilo kadar. Çilekler güzele benziyor. Hangisinden var abi? He?
Tamam.
Porçöz, çamaşır suyu, seramiklere, meramiklere neye yarıyorsa ondan ver. Ne yapıyorsun?
Başı sağ olsun.
Sağ ol dostlar, sağ olsun.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Vay arasına ya, görülmemiş kaza ya.
Yerinde, yerinde dinlendirsin Allah.
Değil mi? Ne yapıyorsun?
Öyle.
İyisin.
Ne olsun ben işte. Çıktık öyle bir kısa bir tur yapalım.
Tamam olsun. Olsun.
Akşam da bisiklet turu yapacağız da şimdi eve gideceğim, yatacağım, dinleneceğim.
Ee bak ben unuttum şeyleri o günü cenazeye geldiğinde dalgaları.
Altıda. Yani çekeyim seni de. İşte orada.
Var onlarda şey var. Hem senin gibi böyle kas hem de bir tane böyle düzlerden mesela. Üç tane var bende. Verelim arkadaşlara bari kullansınlar.
E, tabii canım, yani insanlar faydalansınlar.
Ne? Patates al, patates.
Yumurtayı kaça satarsın?
Alsana.
Yumurta kaça satıyorsun?
Yumurta şey ne o? Şerife ablanın işte orada sekiz lira tanesini satıyor.
Her yerde yedi lira veriyor, sekize satıyor. Zengin mi olacakmış o?
<laughs> Ne bileyim belki işte olabilir.
Zengin mi olacakmış? Öyle sekize satarsa kimse almaz abi.
Olabilir, olabilir.
Ama yediye verse alır.
Ha?
yediye verse alınır.
Hediye. <laughs> Patates alsana biraz, koyayım mı?
Tabii canım. yedi.
Alırım üç dört tane yeter.
Ne? Al be, badem de al oradan bak. Dur, poşet vereyim, dur.
Çalma, çal, çalma kızım el alemin malını.
Poşet vereyim.
Nasıl el alemin aşk olsun be.
Hiç böyle sen <laughs> alet bir şeysin.
Ulan bana daha bugün kadar bir tane erik al diye demedin ya.
Sana, sana, de, sana değemem.
Hep kendi kızınıza bakarsınız.
Sana denmez.
Bana geldi mi? Bana geldi mi çamaşır suyu.
Tamam işte yeter yeter tattım.
Sana, sana değemem.
Bana geldi mi çamaşır suyu.
Kendin al.
Sen, sen. Hiç.
Aynen öyle. Çamaşır suyu soruyorsun, onu söylüyorlar sana.
Ah be bu. Bu benim, bu benim çok sevdiğim bacanağım. Evet. Bu beni Şarköy'e tanıtıyor. Çamaşır suyu var mı der. Var dedim. Hangisinden istiyorsan.
Ya nazımız geçiyor diye takılıyoruz. Aslında bize biliyorsun sirke satıyor.
Ana bir tanesi yanlışlıkla üzüm sirkesi diye şey almış. Şalgam suyunu.
Hadi be.
Vallahi. <laughs>
<laughs>
Ay iki tane iki tane kaldı.
İki taneydi. Şimdi dikkatimi çekti. Allah Allah.
Sen şimdi evet buradan da duyuralım arkadaşlar. Üzüm sirkesi yerine siz şalgam aldınız ama farkında değilsiniz. Getirin size eniştemiz telafi edecek onu.
Ya getir, getirse verirse yerine iki tane veririz ama.
İki tane vereceğim abi, evet.
Hatasını telafi edecek.
Evet telafi et hatana. Bir daha almasın.
Aynen aynen.
Bir daha almasın bak dikkatli ol.
Evet sen ne Tamam.
Birazcık dolaşıp çekim yapıyor.
Tamam tamam. Sen şimdi ne zaman çıkacaksın şeye?
Enişte. Nereye?
Bisiklet şeyine.
Enişte dün e, Uçmakdere bisiklet turu yaptık.
Yaptınız mı?
Yoruldum biraz. Bu akşam da ısrarla isterler Terziköy turu yapalım.
Tamam. Ha.
Akşam altıda. E, altıda Terziköy'e gideceğiz.
Oo gece.
İki kere üst üste. Bir de yarın Evreşe'ye gideceğiz.
Oo.
Üç gün peş peşe ben hiç bisiklet turu yapmadım ama biraz yorucu olacak.
Evet.
Pazar günü İdris Şenliği varmış. Gaziköy'e gideceğiz.
Şeyin Gaziköy'ün evet.
He, orada dondurma tezgahını açacağız.
Öyle. Ama Edereze onlar tabii.
Oradayız yani.
Tamam.
Pazartesi günü bir tek boş vaktimiz var herhalde. Pazartesi, salı. Çarşamba günü tekrar gideceğiz Uçmakdere'ye.
Ben sal, salı günü mü altı haftaya buraya getirsem olur değil mi onlar?
Olur ama bana alo de sen benim telefonumu kaydet ya da ben senin numaranı alayım ya.
Sen, sen kaydet, ben anlamam. Ben, ben biraz cahil adamım ben. Ben okula okula gitmedim.
Ver bakayım telefonunu. Aç bakayım telefonu.
Açtım.
Nasıl açıyorsun sen telefonu? Aferin ben.
Kaydet, kaydet sen orada şimdi. Kendi numaranı.
Bak kişiler diyor.
Evet.
Şurada kişilere bastığın zaman en başta yeni kişi oluştur diyor. Buraya yazıyoruz.
Yaz.
Hasan yazıyor ama sende Hasan çoktur.
Hasan yok bende.
Hasan yok mu?
Yok. Tek Hasan olacak.
Hasan Demir, Hasan
Yok, çekimci Hasan yaz sen yeter. <laughs> Beni nasıl çamaşır suyu şey getirsin?
çekimci mi?
Sen de çekimci.
Neyse numarayı da e, soy isim geçelim. Te, direkt numaraya gelelim abi.
Numaraya gir.
beş yüz kırk üç yedi yüz yirmi beş doksan yetmiş yedi.
Fatoş var mı zeytinin? Sabah kadar. İyi. Tamam.
Mesela kaydet.
Ablam burada torunu bakar çünkü Asya'yı yatırmışlar hastaneye, serum veriyorlar.
Hadi o da mı?
Ya be o kaç gün oldu zavallı. Yemez. Yemez ya on iki yat. Çok kötü ya. Değişik bir hastalık.
Yani işte kaydettim, hatta kendime kendime çağrı da attım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ee, şey yaparsın orada Hasan Demir olarak kaydettim onu ben.
Tamam, tamam.
Tamam. Seviyorum seni.
Haberleşiriz.
Kendine iyi bak.
Ben seni çok seviyorum.
Hadi hoşça kal. Allah'a emanet ol.
Kendinize iyi bakın. Hadi hayırlı akşamlar.
Sağ ol. Sağ ol. Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Çekim yaptın mı şimdi ben?
Ee, çektim biraz. Hadi bir daha çekeyim. El salla bakayım. Şarköy elli dokuz desene bir kere. Şarköy elli dokuz de. Şarköy elli dokuz. De de buraya de.
Şarköy elli dokuz.
<laughs> Burada bir intro yapalım bari ya. Çamaşır sucuğu. Bu arada programımızda anlatmış olduk ama siz de duymuş oldunuz. Sorun yok. Dün de dediğim gibi Uçmakdere bisiklet turu yaptık. Bu akşam Terziköy, yarın Evreşe ilk defa üç gün üst üste e, orta ölçekli uzunca denilecek turlar yapacağız. Biraz benim için yorucu olacak. Aslında normalde biz bir gün bisiklet turu yapıp bir iki gün dinleniyorduk. Dinlenemeden e, turlara peş peşe gitmek biraz yorucu olacak ama ne yapalım? Bu hafta böyle denk geldi. Artık önümüzdeki günlerde kendimize ona göre çeki düzen veririz. Şimdi saat kaç? Cuma'dan çıktım. Cuma'dan çıktıktan sonra şöyle bir pazar turu yaptık. Hatta bu videoyu yüklemeye hiç uğraşmayacağım. Direkt yatağa gireceğim, yatacağım, biraz istirahat edeceğim, dinleneceğim. Saat beş gibi kalkarım. Ee, yemek falan yer, üstümü giyer. Tur için gideriz. Arkadaşlarla buluşup şu Terziköy turunu yaparız inşallah. Yarın da Evreşe turumuz var. Dediğim gibi. Orası çok bayırlı, yokuşlu. Biraz gerdirecek ama bak Nazım abi gidiyor. Hanife yenge de burada galiba. Beraberler.
Markete
Hı hı. Hanife yengeyi de ilk defa görüyorum yani.
taşı.
Ver sen bana onu.
Ben yavaş yavaş.
Hızlı da yavaş yavaş da. Teyzem evdeyse istersen uğrasak mı? Evdedir o ya. Gelmişken teyzeme de uğrayayım buradayken. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.